Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün yine şimdiye kadar anlattığımız konulardan bir tanesini ele alarak kısa, öz veya uzun bir sohbet yapalım istiyorum. Değerli dostlar, bir kurdun peşinden kurtuluşa yürüyen halkın demirden dağları erittiği meşhur bir efsane vardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Ergenekon efsanesi. Bu efsane hakkında daha önce de hem yazmış hem de videolarla anlatmıştık. Yine de tekrarlamanın bir zararı olmaz diye düşünüyorum. Ergenekon pek çok defalar değişik şekillerde anlatılmış olan bir efsanedir. Her bakışın farklı olması da bu efsaneye ayrı bir güzellik katmaktadır. İşin özünde yer alan konu, bir hezimet sonrası bir köşeye çekiliş ve buradan da gelişim kazanarak yeniden ortaya çıkışın anlatılmasıdır. Elbette bu anlatımlarda da gerçeklik payları vardır. Oysa insanlığın temel anlaşılırlık konusunda gerçek olana erişim kazanması gerekir. Her anlam daha sonra yüklenen manalar tarafından da aslını muhafaza edecek ve yeniden yoğrulacaktır. Ergene ismine verilen birçok mana vardır. Elbette bu manalar da doğrudur. Çünkü kullanılmasaydılar günümüze kadar da gelemezlerdi. Ne kadar çok anlatım olursa olsun değişim göstermeyen bazı noktaları anlamanın zamanı gelmiştir. İlk olarak bir sıkışmışlık söz konusudur. İçinden çıkılması çok zor olan bir durumdur bu. Evet, ne diyor ifademizde? Bir kurdun peşinden kurtuluşa yürüyen halkın. Değerli dostlar, bu ifadeyle kurt önemli bir yer işgal etmektedir zihinlerde ve efsanenin de temelini oluşturmaktadır. Bu nedenle ele alınarak incelenmesi gereken ilk kelimenin kurt olarak yer aldığını düşünmek gerekir. Kurt kelimesi Türk adıyla anılan en önemli sembolün adıdır. İşin aslına bakarsanız, yaratılışı bu açıdan incelemeye kalkınca görülmesi gereken çok şey vardır. Yaratılış bir kişinin var edilmesiyle başlamış ise, birey konusunda da düşünülmesi gerekir. İşte bu açıdan bakınca kurt önemini ortaya koyar. Çünkü kurt, birey benliği anlatan en önemli semboldür. İşin aslında buna egoizm demek daha doğru olacaktır.
Kurda sormuşlar, ensen neden kalın? Kendi işimi kendim görürüm de ondan demiş. Bu ifade birey benlik ifadesidir arkadaşlar. Yani bencillik olarak adlandırılan bireysel benlik ancak bu kadar basit biçimde anlatılabilirdi. Kurt, birey benlik yani egoizmdir. Kısaca biz buna bencillik diyoruz. Elbette bu şekilde anlatınca kendilerince kutsal saydıkları bir objeye dil uzatıldı zanneden cehalet penceresiyle bakanlar da olacaktır. Elbette bunları saymıyoruz. Onlar da öğrenecekler ve sonra da haklılığımızı görüp fikren onlar da buna dahil olacaklardır. Ancak şurası bir gerçek ki Ergenekon mükemmel bir efsanedir. Kurt da burada var olan en önemli öznedir. Bireyle başlayan bir yaratılış var ve bu yaratılış içinde yer alan başka yaratılış anlatımları da var ve işte bu yüzden Ergenekon çok büyük önem taşımaktadır. Çünkü yaratılış ve varoluşun efsanesidir. Değerli izleyenler, elbette her izleyeni değerli olarak addetmiyorum. Saplantılı olarak ilim konuşmaya kalkanların bence hiçbir değeri yoktur. Onlar saplantılarını terk edene kadar da bu durum değişmeyecektir. İlmi saplantısı olmayanlar ve arayanlar, bunlar değerlidir. İşte bu açıdan bakınca kurt yani birey benlik egoizmden başlayan bir hadiseyi ifade ettiği için yaratılışın da temel taşıdır. Bu nedenle din yani nasihatler kavramına istinaden bakınca göreceksiniz ki 4 tane temel benlik aşaması vardır. Ve en başta geleni ise hiç tereddütsüz olarak ego dediğimiz ehadiyet yani bireysel benliktir. Ergenekon efsanesi de işin özünde en alt basamakta yani şeriat olarak baktığımız zaman işaret edilen ifadesiyle yer alan yaratılışın egosal tarafını anlatmaktadır. Ne diyor Kur'an'da? Biz onları efsaneler kıldık. Evet, bu bir Kur'an deyimidir. Ve Ergenekon da bir efsane olduğuna göre anlaşılması gereken kelime efsane kelimesi olmak zorundadır. Efsanenin ise anlamı en saf erişim demektir. Bunu da nereden çıkardın demek yerine biz Adem'e kelimenin sırrını verdik deyimiyle bakmalısınız. O zaman kelimelerin taşıdıkları sırları da anlama yolunda adım atmış olursunuz. Özellikle de yeniden bir varlık oluşturmanın da yaratılış biçimi olduğunu düşünmek hiç de yabancı gelmez kimseye.
Ergenekon Vadisi yeniden ve zaten var olan bir varlıktan yaratılışın ifadesinin olduğu mekansal semboldür. Pek çok anlatı var ama Ergene demek aslında maden havzası demektir. Bunu ifade eden kişiler var mı? Varsa bile ben rastlamadım diyerek bu konuyu geçiştirelim. Öyle ya, demirden dağların eritildiğinin anlatıldığı bir bölge var. Buraya pek çok isim, anlam verilmiş ama maden havzası denilmemiş ise bunu ortaya koymak ve gerekçe gösterip de doğruluğun buradan geldiğini ifade etmektir. Demir bir maden değil midir? Madem ki demir bir maden cevheridir, o zaman Ergenekon isminin anlam açısından en fazla yakışan şekli de böyle bir şey olmak zorunda değil midir? Neymiş? Dağ kemeri olarak adlandırılıyormuş. Ergene dağ kemeri, kon ise yüksek dik anlamında kullanılmıştır diyenler var. Evet, bunlar da doğrudur. Ayrıca bir başka rivayet ile de bakarsanız, Ergene gelişmiş, hoş, güzel yer anlamında kullanılmaktadır. İşin en önemli kısmı ise aradan geçen yıllara rağmen böyle bir yerin bulunmamış olduğudur. Çeşitli coğrafyalarda benzetmelerle bir yer arayışı içinde bulunulduğu gerçektir. Fakat bu efsane tam anlamı ile ileride erişilmesi gereken bir başka mana adına ortada duran bir efsane olduğunu göstermektedir. Çünkü coğrafi bir konumu bulunmamışsa bunun başka bir manası olmalıdır. Evet, artık erişilmesi gereken gerçek mananın günümüzde açıklık kazanması ve anlayışa yansıtılmasının zamanını geldiği görülmektedir. Ergenekon maden havzası demektir. İyi de bu anlamda erişilen coğrafi bir konum yok ise, bulunamamış ise, demek ki burada anlatılan şey coğrafi bir bölge değildir. Yeniden varoluş ise bize bir başka kesin gerçekliği göstermeye mecburdur. İşte bu yüzden konumuzu Ergenekon gerçekliği olarak seçtik. Değişik sıkıntılara katlanan ve yok edildikleri beyan olunan bir boy vardır. Bu boyun adı da Aşina boyudur.
Aşina kelimesine aşina manasıyla bakmak gerekir. Yani bildik, tanıdık, bilen, tanıyan. Bu ifadeyle manalandırılmış olursa o zaman bakış yönümüzde böyle bir aşinalık olmaya mecbur değil midir? Şimdi <clears throat> bilenlerin, tanıyanların ortadan kalktığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu ifade tam da bu zamanı anlatmıyor mu dostlar? O zaman böyle bir dönem içinde bilen, tanıyan bir kişi ortaya çıkmayacak mı sizce? Bu yeniden varlık oluşturmanın da gerçekliğini ifade etmiyor mu? İşin aslına bakarsanız tam anlamıyla bildikleri zannıyla anlatımlarda bulunan ve kendilerini ileri sürerek kurtarıcılık ifadesiyle var içinde olanlar, kendi içlerinde saklananlar da olmakla beraber hepsi ortada değiller mi? Ne yazık ki hiçbirisi gerçek olana erişim kazanmış değiller. Ve bunu da çok açık olarak anlaşılır görmekte değil misiniz? Bu zaman diliminde aranan ilk oluşum aşina bir kişinin varlığı olmak zorunda değil mi sizce? İyi de bu kişiyi nasıl bulacaksınız? Bakınca herkes aslını inkar edici olmaktan öteye değil. Hey, sen nerede yaşamaktasın? Burası Türkiye Cumhuriyeti. Adın anılırken ne olarak ifade ediliyor? Türk değil mi adın? Ha, Türk adını beğenmiyor bazıları. Ama Türkiye, yani Türklerin sahip olduğu anlamındaki bir ülkede yaşıyorlar. Kısaca aslını inkar edenleri alim zannı ile kendilerine kılavuz olarak görenler, o aynı onların inkarları içinde değiller mi? İşte bu sebepten bu inkarcı tutumdan kurtulmanın bir yoludur Ergenekon. Ergenekon efsanesini doğru olarak anlamak şarttır. Ve bu önümüze çıkan en büyük handikaplardan biridir. Bu zaman diliminde herkesi ilim olarak aşacak bir benlikle var olması gereken bir semboldür Bozkurt ifadesi. Bak, tarihinde daima bahsi geçen bir gökbörü bulunmuyor mu? İşin aslında birey benlik olarak bencillik anlatılırken, benlik basamaklarının din yani nasihatler bazında da 4 tane olduğunu anlamış değilsen, o zaman gökbörü ne anlama gelir, bunu da anlayamazsın. İşte şimdi zaman geldi ve anlak oluşturmak için gerekenleri de anlatıyorum.
Gökbörü yaz, önüne koskocaman bir boşluk aç, nokta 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 ve ardını sen nasıl doldurursan doldur. Ama sadece bir anlamı var. İşte burada uhrevi benlik, yani bizlik benliğini kullanman gerekir. Buna erişim kazananı anlamaktan aciz isen geri kalanını nasıl kavrayacaksın dostum? Gökbörü adı bizlik benliğini anlatır. Kutsiyet de bozkurt, kurt adlarında Börteçine veya Asena'da değil, Gökbörü ismindedir. Bunu kavramadan ilim almak, alınan ilme aşina olmak mümkün müdür? Yol gösteren her zaman tek olmasına rağmen, işini bütün adına yaparak, biz ifadesine yansıtan olarak var olmaz mı? İşte anlatmaya başladık. Aralarını doldurmadan, kafanızı sağa sola çarpmadan ilmin dar kanallarından geçebileceğinizi mi sandınız? Sizi taşıyan balonlara da sahip olmak zorundasınız. İşte bu sebeple bazı dolguları da anlamak zorunda olduğunuz bir ilimden bahsediyorum ben size. Şu ana kadar da anlattık. Kurt, Ergenekon, Aşina, Gökboru. Daha var olanlara sıra gelmedi bile henüz. Bu saate kadar anladığınız ne var? Bence hiçbir şey anlamış değilsiniz. Çünkü düşünecek bilgilerinizin olması gerekli. Bunu unutuyorsunuz. Şimdi bu bilgileri almalı ve sonra sizde olanlar ile kıyaslama yapmalısınız. Sakın ama sakın red kapsamına almayın. Çünkü bu sizin için hayırlı olmaz. Bende eksik var ki anlayamadım, tamamlansın, anlarım demeniz gerekir. Yoksa işin ucu kansere kadar varır. Bu ilim bir oyun değildir. Bunu böyle yazın kafanıza. İlimle oyun oynayamazsınız. DNA kodlarınız değişir ve hangi istikametine sapacağınızı bulamazsınız. Bunun için de daima redler yerine temkinli yaklaşacak, eksiklerinizin var olduğunu ya da anlatanın eksikliğini düşüneceksiniz ki açılan bilgi bölündüğü hücreyi rahatsız etmesin. Sevgili dostlar, Ergenekon. Bir de böyle bak bakalım. Ne anlayacaksın? Er. Nereye ya da neye ermen gerekir? Gene.
Bu kelimeyi yine tekrar demek olarak anlasan da gen e, yani kendi Tevrat'ına demek olduğunu da düşüneceksin. Kısaca irsiyet bilgilerine erişmek demektir anlamı. Sende hangi gen yapısı var? İşte ona kon, yani tekrar eriş. Neye erişeceksin? Neyi tekrar edeceksin? İşte Ergene, işte sen. Eriş gene kon. Daha neye erişeceğini bilmiyorsan onu nasıl ararsın ve nasıl bulursun dostum? Şu anda var olan durum ortada. Her tarafı çepeçevre çevirmiş bir dağ kümesi var. Bu dağ kümesi de cehaletten oluşuyor. Hatta o dağlar ki 4 dağ arası olarak anlatılıyor. 400 yıl, bunlar da işin gargarası değil elbette. Bu işin sırlarıdır ama anlayana. Toprak, hava, ateş, su. Etrafını çepeçevre çevirmiş olan dağ kümeleri bunlardır. <clears throat> İnsan bedeni ise bir maden havzasıdır. İçeriğinde olanları açmak ve nasıl bir cevher barındırdığını anlamak da kolay değil elbette. Her tohum her toprakta yetişmez arkadaş. Bu işin başka bir yanı elbette. Cevher olsan da işe yaramazsın. O cevheri işleyecek zanaatkara da ihtiyaç var. Ve elbette her işin başında ilk işlenen cevher olarak demiri bulmak gerekir. Demirse im ve der hecelerinden oluşur, kısaca işaretler derlemesi demektir. Eğer bunu anlamıyor, bir metal parçasını oluşturan demir, yani bir cevherden bahsedildiğini sanıyorsan aldanıyorsun dostum. Her beden kendisinde işaretli olanı anlayacak kapasitede değildir. Onu okuyup anlamaya ve anlamış olduklarını da anlatmaya sağlam bir zanaatkar gerekir. Ergene maden havzası. Evet. Sen de bir maden havzasısın. Bu sende çıkan cevherler neler? Bunu anlamayanın aşina olması beklenir mi? Elbette beklenmemeli. Nasıl bir maden cevherine sahip bu bedenin önce onu anlayacaksın. Din mi? İşte bu din. Yani nasihati verecek olanı bulamayan sen. Anlayan olabilir misin? Elbette anlayan değilsin. Olman gerekir. Olabilir misin?
Sıkışıp kaldığın vadi, dört tarafı dağ, yani toprak, hava, ateş, su. Sen daha bunların anlamlarını, toprağı beden, havayı hevesler, ateşi ilim ve suyu tecrübeler olarak, akıl olarak yani tecrübeler olarak göremiyorsan, önce bunu anlamayı deneyeceksin. Ve 400 yıl kalacaksın, yani 4 beden değişimini mutlak yaşayacaksın. Sen ancak o zaman samimiyet kazanırsın. Eğer samimi değilsen de bu ilmin içinde yol alamazsın. 4 sima ile 4 insan olacaksın ama bunların hepsi de sen olacak. Hem de bilinçle. İşte o zaman hayat yani uygulama alanında bir hükmün olacaktır. Bu 4 dağı aşman lazım. Her tarafını çepeçevre çeviren bu demir dağlar, derlenmiş işaretlerle yüklü bedenlerdir. İşte ancak o zaman seni işleyecek olan bir demirci bulacaksın. Ergenekon'da anlatılan demirci Gün Arkun kimdir? Onu anlamalısın. Sen seni köşeye sıkıştıran bu işaretlerle derlenmiş olsan da cehalet çemberini eğiterek kıracak yapıda olmaya mecbursun. Buna sahip misin? Hayır değilsin. Ama bu şart. Gün Arkun. Gün tur, devir demektir. Peki sen turda mısın? Eğer turdaysan hangi aşamasındasın? Bu aşamalardan haberin yoksa alim olma şansın var mı? O da yok. Arkun kelimesi ise Kur'an'ın ifadesidir. Arkun, Kur'an demektir. Yani sen turda var olan Kur'an'ı tanıyor musun? O da yok. Dostum, rehberin Kur'an değilse hedef olarak Turan'a varabilecek misin? Hayır. Çünkü sen Turan'ın daha Tur'u anlamak olduğunu bile bilmiyorsun. İşte şu anda bir vadidesin. Ve bu vadide Ergenekon Vadisi. Yani vaad olunan topraklar, kısaca arz-ı mevut. Hiçbir şeyden haberin yok ama alimsin. İyi ya, şeytan alim ise sen de olsun. Oysa cehalet demektir şeytan. Önce rıza göster de cehaletin sana zarar vermesin ey dost. Cehaletini kabul ile başlamayana ilim verilir mi sandın?
Sen kendi bildiklerinle üstünlük derdindesin. İşte sana ilim. Hadi aç da görelim bakalım ne kadar alimsin. Berzah içerisinde bir yer bulup orada kalacaksın. Yok, o iş öyle değil. Her açıdan son olana erişmeyen kendi yerini de bulamaz. Herkes kendisini insan olmayı geçmiş, Allah yerine koydukça batmaya mahkumdur. Ben her şeyim diyen salak dolu her taraf. Her şeyi kolay zanneden beyinsiz dolu. Oysa Kur'an'da 76'ya 1, yani İnsan suresinin 1. ayetinde yazanlar var. Bir kere okusana be dostum. Ne diyor orada? Şüphesiz insan üzerinden öylesine uzun bir zaman gelip geçti ki, bundan önce o anılır bir şey bile değildi. Peki sen anılır mısın? O zaman ne demeye her şeyin ardına takılıp gidiyor da bataklığa düşüyorsun? Demek ki sen her şey değilsin. Bu kadar alim müsveddesi karşısına dikilecek birisi olmayacak mı sandınız? Gökbörü işte o kişidir. Sen onu nasıl anlayacaksın? Nasıl tanıyacaksın? Daha kendinden haberin yoksa. Daha bir sürü isim var beklenen. Ve her biri kademesinde değerli beklentiler. Ama hiç kimse ne arayacak, nasıl bulacak bilmiyor. Ama bekliyor. Gelmiş ve önünden geçmiş ama haberi yok. Kendisine sunulanın ne olduğunu bilmiyor. Kabulü yani rızası yok. Ama kendisi insanmış. Hayret. Kur'an sadece tek insan var diyor. Ama bakınca herkes insanmış. Siz kolay mı zannettiniz insan olmayı? Anlasana göreyim seni, sana indirilen sır nedir? Çünkü insan demek, indirilen sırrı anlayan demektir. Oysa sizin daha kendinizi bile anlamadığınız ortada. Sırrınız ne bulamadıkça batıyorsunuz. Ama ben insanım diyorsunuz. Ceset olarak insan olmak işe yaramıyor. Hayır. Sadece insanlık yolunda bir duraktan ibaret olduğunu anlamak gerekirse kendin için. İlk önce ve gözünü gökten yere indirip ne arayacaksan onu yerde arayacaksın. Bu iş gökte olsaydı Hz. Muhammed Sav yukarıda kalır, yere inmek için geri dönmezdi. İstikbal göklerdedir. Siz bu kelimeyi de anlamış değilsiniz.
Hadi bunu çözün de göreyim sizi. Gökten yere nur atıldı, yediler kırklar katıldı. Keşişin dili tutuldu Muhammed doğduğu gece. Dilin lal olmadan bunu anlayacağını mı sandın sen? Ukalalık gırtlağa kadar batırdı sizi, haberiniz yok. Sadece siz bu biliyorsunuz. Hem de hiçbir şeyden habersiz olarak biliyorsunuz, öyle mi? Kimse böyle bilemez. Bu yaratılışın sırrıdır. İşte şimdi Ergenekon'dan çıkmanın zamanıdır. İyi de bu Ergenekon'dan nasıl çıkacaksınız? Kurt yok. Demirci Günarkun'dan haberin yok. Ergene nedir bilmiyorsun. Aşina'dan habersizsin. Yeniden varoluş mu bekliyorsun? Gökbörü'dense hiçbir haberin yok. Sonra gerçek sana acı geliyor. Gözünü dikmişsin gökte güneşe, yerden duran çukur kendi bedenin, haberin bile yok. Ne var o beden içinde? Oku. Hadi oku. Rüyalarını bana soruyorsun. Lafa geldi mi beni beğenmiyorsun. Buyur, çözsene göreyim seni. Bunu başarabilecek olsan 11. peygamber seviyesinde olursun. Üzerinde daha 14 peygamber var. Ama sende hiçbiri yok. Uyanık geçiniyorsun. Uyu güzel bebek, uyutsunlar seni. Dostacı söyler ama senin o kahrolası gurur putun sana iblis olan kendi edindiğin ilmin kadar var ama o iblisin ve o seni korkutuyor. Bu korkuyla halimlik taslıyorsun. Dünya halim geçinenleri şu anda ne haldeler bilir misiniz? Her biri birer çirkin sunucu. Yani hepsi dabbetül arz. Dab tab etmektir, bet kötü fena demektir, arz da sunmak demektir. Yani çirkin sunucular. Hiçbirinin gerçeğin zerresinden haberi yok. Anlatılarıyla insanlara huzur, refah. Bunlar nerede var? Cennette. Cennet vaat ediyorlar. Herkese vaat ediyorlar. Ama bunu yapanların hepsi birer şeytan. Yani zır cahil. Ama öğrenecekler. İtiraz edecekler. İtirazları onları bağlayacak. Hadi deneyin ve görün. Bakalım doğru kim görelim. Bundan sonra kimseye acıyacak değilim. Batmak isteyen batacak. İnsanlık uzun yolculuk sonunda oluşur. İndirilen sırrından haberin yok ama insanmış. Hadi lan oradan dangalak. Sen önce Ergenekon'u bir anla da sıkıştığın bu dağlar arasından seni çıkarayım. Yoksa sen sittin sene çıkamayacaksın oradan. Benden bu kadar. Kapıyı öğrenme zamanı geldi.
Geçit mi arıyorsun kendine? Bak Hadid 13'te yazıyor. Kapıyı bul kapıyı. Doğru ahit veya demir. Sen karar ver artık. Buradayım. Beklerim. Ama bundan sonra beni sadece YouTube'daki Eren Ersoy 2172 kanalında bulacaksınız. İstersen, istemiyorsan da sen bilirsin. Bu kapıdan ne iblisler kovuldu bir bilsen. O iblisinle gelme sakın. O şekilde kovulmanı garanti ederim. Bu ilmi aşabiliyorsan aş. Aşamıyorsun da tabi olacağın kapıyı bil, yoksa battığın yerde kal. 19 milyar yıllık yolu tekrar baştan başla. Evet. Bitti. Gelen gelir. Gelmeyenin yolu kendisine açıktır. Yanlışları gündemde tutanlar var. Bilsinler ki onlar da bunlarla birlikte batarlar. Batışları hoş olsun. Teşekkür ederim. Sevgi ve saygılar sunuyorum.